Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay. Çok uzun bir aradan sonra bir market videosuyla karşınızdayım. Ev bomboş arkadaşlar. Ne deterjan, ne buzdolabı, hijyen malzemeleri, çocuk için eşyalar, gıda, aklınıza gelebilecek her şeyi bugün almam gerekiyor. Çok yakın zamanda İzmir'den Berlin'e geldik. Dün geldik. Buzdolabımız bomboş. İşte bir sürü çamaşır yığında bizi bekliyor. Çocuk için bir şeyler almamız gerekiyor. O yüzden şöyle düşün. Bomboş bu evi sıfırdan doldurmak için ne kadarlık bir market alışverişi yapmak gerekiyor. Gelin hep beraber görelim. Bakalım hem Almanya'da fiyatlar nasıl değişmiş hem de bütün her şeyi alınca aslında ne kadarlık bir parayla mağazadan çıkacağız. Bugün Kaufland'a gideceğim. Böyle büyük alışverişleri orada yapmayı seviyorum. Çünkü bir sürü reyon ve ürün çeşitliliği çok fazla var. Oradan alışveriş yapıp size de fiyatları göstereceğim. Gelin bakalım fiyatlar nasıl. Atlas çileği çok seviyor. beş yüz gram çilek bir yetmiş dokuz. Bir tane avokado bir yetmiş dokuz. Muzun kilosu seksen sekiz sent. Şöyle elma bir doksan dokuz. Büyük limon bir yetmiş dokuz. Atlas'ın diğer sevdiği şeylerden bir tanesi de mandalin. Gördüğünüz gibi bir kilosu iki kırk dokuz. Şöyle bir iceberg marul sıfır doksan dokuz. File patates bir buçuk kilo iki euro. dört yüz gram mantar iki yirmi dokuz. Şöyle ufak bahçe bio domates iki kırk dokuz. Tane salatalık yetmiş dokuz sent. İki tane alalım.
Taze soğan. Tanesi kırk dokuz sent. bir kilo pırasa bir yetmiş dokuz. Biz iki parça alsak yeter. Şöyle bunları tartmamız lazım şu an. Kabağın kilosu iki euro. Her şey birazcık zamlanmış. Şöyle biz iki parça alalım. Bize yeter. En çok tükettiğim şeylerden bir tanesi de zencefil. Özellikle diyetlerimiz için çok faydalı oluyor. Bu yüz gramı altmış dokuz sent. Yani kilosu altı nokta dokuz. Şöyle büyük havuç bir kırk dokuz kilosu. Yine ben abartmadan şöyle bir iki tane alayım. Sonra bitince tekrar alırız. Mor lahana kilosu yaklaşık bir euro. Kuru incir iki yüz gramı üç yetmiş dokuz. Kuru soğanın kilosu bir yirmi dokuz. Şöyle bir fiyata iki yüz gram sarımsak alalım, bir kırk dokuz. Bu kadar meyve sebze yeter. Şimdi başka bir şeyler daha alalım. Ekmek, yumurta falan. O tarz şeylere gidelim. Ekmekten başlayalım. Bu benim çok sevdiğim ekmeklerden bir tanesi, iki sıfır dokuz. Bir de şöyle pişmemiş ekmek alalım. Bunlar da iki elli dokuz. Bizim oğlan tost ekmeğini çok seviyor. O da bir ufak tost ekmeği alalım. bir kırk dokuz bu da. Çay tüketen insanlar değiliz ama şöyle göstereyim. bir seksen dokuz klasik siyah çay. Earl Grey'de bir seksen dokuz. Ama evde çay var ve zaten dediğim gibi çok da çay tüketmiyoruz. Yeşil çay tüketiyoruz genelde. O da halihazırda mevcut. Kahvemiz bitti. Şimdi biraz kahve alalım. Ama merak edenler için şurayı da göstereyim. Ufak Nutella iki yirmi dokuz, iki doksan dokuz. Şu büyük Nutella yaklaşık sekiz yüz yirmi beş gram dört yirmi dokuz. Ama bence Milka çok daha güzel. En azından içinde palm oil yok, palm yağı yok. O üç yirmi dokuz gördüğünüz gibi. Küçüğü de indirime girmiş bir yetmiş dokuz. Şuralar Tchibo'nun kahvelerine sardık. Böyle iki yüz ellilik paketleri var. iki yüz elli iki yüz elli altı euro yapıyor. Bayılıyoruz. Çok güzel bir tadı var. Tavsiye ederim.
Bu altı euro arkadaşlar. beş yüz gram. Bu arada tabii daha ucuz kahveler de var. Yani bu marketin kahvesinden alırsanız üç doksan dokuza da var. İşte burada beş euroya da yaklaşık kahveler var. Ama gördüğünüz gibi çok fiyatlar değişmiyor. Yani dört euro ile yedi euro arasında falan bir yerlerde. Ee, Jacobs bize sert geliyor. Melita kullanabiliyoruz bazen. Melita'yı da şu aralar pek beğenmiyoruz. Tchibo çok hoşumuza gitti. Tchibo'nun keyifli bir içim var. Bunlar bizim oğlana aldığımız atıştırmalıklar seksen beş sent. Böyle içinde mango, muz, işte ne bileyim elma bir şeyler oluyor. Burada böyle şeyler var. Bu ananaslı falan. Hepsinden seviyor. İşte farklı markalardan alıyoruz. Değiştiriyoruz bazen. Sıkılmasın diye. Bir de şu barlar var. Bunlar da sağlıklı atıştırmalık barlar. bir doksan dokuz. bir doksan beş böyle paketi. Dörtlüsü. Yine ara ara yorulduğumda kaslarım seyirmeye başlıyor. Özellikle göz kaslarım. O yüzden böyle zamanlarda magnezyum desteği alıyorum. Bu iki yetmiş beş. Gördüğünüz gibi vitaminlerin fiyatları da iki yetmiş beş ile altı euro arası değişiyor. Ne ile ilgili olduğuna bağlı. Bazıları multivitamin falan, onlar böyle beş altı euroya çıkıyor ama iki ile altı euro arasında kendinize istediğin vitamini bulabilirsiniz burada. Yine bir diş fırçası denemek istiyordum. Doktor Best'in şöyle aralara giren bir diş fırçası var. Bu iki on beş, bakalım güzel çıkacak mı söylerim sonra. Şöyle beyazlatıcı diş macunu kullanmayı çok seviyorum. Bu da üç doksan beş. Evde tuvalet kağıdımız var ama ben yine de size şunu göstermek istedim. dört katlı on altı adet yüz seksen parçadan oluşan tuvalet kağıdı beş yetmiş beş. Ufak çöp poşetimiz bitti. Şöyle yirmi beş litrelik otuz adet çöp poşetlerinden kullanıyoruz biz mutfakta. O altmış beş sent. Bir tane de büyük alalım. O da kağıt çöpleri için falan iyi oluyor. Bu da elli litre, yine altmış beş sent. Gördüğünüz gibi büyük çöp poşetleri de mesela iki yüz kırk litre olanlarda iki yetmiş dokuz. Bütün hepsi neredeyse bir yetmiş beş, bir elli dokuz falan. Vernel'in ben Sensitive versiyonu alacağım. Yumuşatıcı da. Bir de deterjanlara bakalım. Ben bu Speed'den memnunum. Kendisi üç yetmiş beş, kaç diyor? yirmi yıkama. Barilla böyle klasik makarna bir seksen dokuz, beş yüz gram.
Şöyle bir şey aldım. Bu halı temizleme deterjanı. Kendinden fırçası var. dört euro. Denemek istiyorum. altı yüz elli mililitre. Atlas yani bizim olan halıya bir sürü şey döküyor. Bir faydasını görürsek size haber veririm. Hazır gelmişken de şurada geleneksel fiyatları göstereyim. Rafineri şeker sıfır yetmiş dokuz, bir kilo şeker burada sıfır yetmiş dokuz. Geçen aylarda bir şey olmuştu, kıtlık vardı. Şeker bitmişti ama geri gelmiş sıfır yetmiş dokuz. Tuzlar da sıfır yetmiş beş, sıfır seksen dokuz civarı. Dondurulmuş mini şinitzel beş yüz gramı üç yetmiş dokuz. Şöyle göstereyim. Donmuş balık üç altmış dokuz. Böyle. Şöyle bir donmuş patates kızartması alacağım. altı yüz gramı iki euro. Price Deluxe diye. Bir de tatlı patates almak istiyorum. Bu da çok güzel oluyor. Bunun da beş yüz gramı iki euro. Bu domuz dana karışık kıyma beş yüz gramı dört elli dokuz. Arkadaşlar bunlardan muhteşem köfte oluyor. Böyle yağlı yağlı güzel köfteler oluyor. Tavsiye ederim. Ama bunun son kullanma tarihi çok erken. O yüzden bunu almayacağım. Köfteyi yapacağımız zaman alırım. Bu en beğendiğim etlerden bir tanesi hüfsteak. Bu beş otuz bir, iki yüz gramı beş otuz beş, kilosu yirmi altı euroymuş. Son kullanma tarihi beş Haziran, ideal. bir kilo böyle tavuk göğsü file, fileto dokuz yetmiş dokuz. Hindi füme yüz gramı bir yirmi dokuz. Yine kahvaltılarda en çok tükettiğim şeylerden bir tanesi. Özellikle diyet yaptığım <laughs> zamanlar. Yakın zamanda bir sürü tatlı ve çikolata tükettim Türkiye'de. O yüzden bunları pas geçiyorum. Birazcık diyet yapalım. En sevdiğim reyona geldik. Peynir.
Tilster şöyle dört yüz gram iki elli dokuz olmuş. Biz buraya Almanya'ya geldiğimizde bir seksen dokuzdu bu. Gitgide artıyor. Şöyle kaşar peyniriyle kullandığımız şu butter teyze iki elli dokuz dört yüz gram. Biraz da Edam alalım. O da iki elli dokuz yine dört yüz gram. Bizim beyaz peynire en yakın beyaz peynirlerden bir tanesi iki yetmiş dokuz iki yüz gramı. Şöyle mozzarella alalım birazcık. iki on dokuz iki yüz elli gram. Şöyle tost parmesan alalım. bir doksan dokuz yüz gramı. Philadelphia'lar indirime girmiş. sıfır yetmiş yedi. Evet. Ufak Philadelphia sıfır yetmiş yedi. Körfez yoğurt yüzde on yağlı iki kırk dokuz. Berlin'de en sevdiğim yoğurtlardan bir tanesi. Bir tane uzun ömürlü süt alalım. Şöyle yüzde üç buçuk yağlı uzun ömürlü süt sıfır doksan iki. Ayran içiliyor bize evde. <laughs> Özellikle Atlas içiyor. otuz dokuz sent. İndirime girmişler. Bir tanesi otuz dokuz sent. Onlu yumurta bir doksan dokuz. Biz biraz tüketiyoruz. Şöyle yirmi tane yumurta alalım.
Nee, ich habe ja noch äh,
Şöyle ekmeğe sürebileceğiniz bir tereyağı alalım. Bir de yemeklerde kullanmak için bir tereyağı alalım. Bu iki seksen dokuz. Şöyle organik bir litre bir elli dokuz. iki yüz gram domates salçası sıfır altmış dokuz.
Evet, gördüğünüz gibi şu koca sepet ağzına kadar dolu değil ama neredeyse yüzde doksan dolu diyebiliriz. yüz yetmiş sekiz euro tuttu. Gördüğünüz gibi aldığım şeyler arasında meyve, sebze, yumurta, et, meyve suları, kola, başka ne var? Deterjan gibi çoğunluğu gıda üzerine olan bir market alışverişi oldu. Şimdi bunları arabaya yerleştirelim. En zor olan kısımlardan bir tanesi de bu. Arabamız da şurada. Arabaya doğru gidelim. Nasıldı, beğendiniz mi market alışverişini? Yaklaşık yüz seksen euroluk bir market alışverişi oldu. Bu bizi herhalde kabaca iki hafta falan götürür. Yani bir buçuk hafta falan götürür gibi geliyor bana. Yine eksik kaldıkça yoğurt, süt, yumurta gibi daha hızlı tükettiğimiz şeyleri almaya devam edebiliriz. Ama kabasını çıkardık gibi gözüküyor. Benim kendi kişisel hissiyatım, market fiyatlarında biraz artış var. Çünkü bu alışverişte aslında çokça hijyen malzemesi yoktu. Onun dışında alkol yoktu. Onun dışında bizim oğlana bez falan almadık. Başka düşüneyim neler almadık aslında.
Ne almadığımızı siz yazın. Ama bayağı bir şey almadık. Mesela abur cubur almadık. Yani normalde daha fazla abur cubur alırdım. Yine o yüz seksen euroluk falan tutardı alışveriş ama şimdi tutmadı. Yani daha doğrusu abur cubur almadan yüz seksen euro tuttu. O yüzden biraz pahalanmış gibi hissediyorum açıkçası. Sizin aklınızda olan ama benim bu market alışverişinde sepete atmadığım bir ürün varsa mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki sefere söz veriyorum, onu da alacağım. O zaman yavaştan videoyu toparlayalım. Ben de eve döneyim ve eşyaları dolaba yerleştirmeye başlayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.